Ya Allah, Bismillah.
Türkiye'nin ilk Milli Bilişim Vadisi'nin temeli atıldı. Bilişim Vadisi Kocaeli'nin Gebze ilçesinde kuruluyor.
Bilişim Vadisi iki bin yirmi üç hedeflerine giden en büyük projelerden birisi. Projenin yapıldığı alanın tam karşısındaysa Türkiye'nin en prestijli projesi olan ve bundan sonrasında da bilim ve teknolojiye gidecek olan Körfez Geçiş Köprüsü var. İki projede tamamlandığında hem Kocaeli'ye hem de Türkiye'ye çok büyük katkılar sağlayacak.
Bilişim Vadisi'nin temel atma törenine Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık da katıldı. Törende konuşma yapan Bakan Işık, teknolojinin önemine değindi, üretim vurgusu yaptı.
üç milyon metrekarelik alana yayılan bu vadi, bilginin teknolojiye, teknolojinin de ürüne dönüşeceği Türkiye'nin bilişim üssü olacak. Bilişim teknolojilerine dayalı üretim yapmak isteyen tüm Ar-Ge firmaları yerlerini alacak.
Atölyelerle donatılacak Bilişim Vadisi'nde yüz bin kişi istihdam edilecek. Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerinde önemli rol oynayacak Bilişim Vadisi'nden yıllık elli milyar dolar ciro alınması hedefleniyor.